Sevgili vatandaş hoş geldiniz. E, altı altıda yeni filmler konuşmaya devam ediyoruz. Geçen hafta demiştik ki The Irregulars'ı konuşuruz. Sonra The Irregulars'ın dizi olduğunu ben fark ettim.
Evet. <laughs> Ben biliyordum da Sungur'un film zannetmiş.
Yani evet. Ve sonra dedim ki yani kusura bakılmasın da inceleme için şu an kalitesinden de emin olmadığım bir diziyi hiç izleyesim yok dedim.
Ha, dizi tam benlik bu arada. Ben çok sevdim.
Hmm.
Tam benim kafalar.
Haliyle e, Irregulars'ı konuşmuyoruz bugün. Onun yerine Hush diye bir film tavsiye geldi.
Hı hı. Hush'ı da çünkü çok istemişlerdi. Çok güzel diyorlardı. Onu da konuşmamızı istiyorlardı. Biz de izledik. Hush'a çevirdik bu haftanın konusunu.
Hush çok güzel film çıktı ha.
Bence de.
Yani
Yani bir survival filmi.
benim
Sadece aslında hayatta kalma filmi ama çok iyi bir örnek bence.
benim beklediğimden beş kat altı kat iyi çıktı film.
Öyle mi? Daha mı kötü bekliyordun?
Tabii tabii. E slasher filmi neticede yani.
Slasher filmi diyemeyiz buna be.
E, slasher filmi canım.
Hayır.
Tabii.
Neresi slasher filmi ya?
Aşağı yukarı slasher filmi işte.
Slasher filmlerinin hepsinde iğrenç et, kan, kesmek, biçmek sahneleri falan var.
Bunda da var.
Hayır, nerede var? Hiç de yoktu. İki üç tane bir şey. O kadar da olur.
Bu film biraz şey gibiydi.
Katılmıyorum ya. O klasik slasher filmlerine benzemiyor hiç. Bilmiyorum literatürde nasıl geçer ama.
E kızım beş bin yıllık Scream filmi yok mu işte, adam arıyor. Hey evde misin falan kızı taciz ediyor.
O slasher filmi olarak mı geçiyor?
Slasher filmi onlar işte.
Onun neresi slasher filmi ya? Bilmiyorum ya. Ben slasher filmi deyince böyle
Sen slasher filmini şey e, dur işkence pornosu filmleriyle karıştırıyorsun.
şu testerece, testere mestere var ya, onlar yani hani böyle ıy.
Değil değil. Onlar slasher değil. Onlar işkence pornosu filmleri.
Ay bence de yani iğrenç. O yüzden Scream falan bunlara mı giriyor?
O kategorinin ismi o, hayır bu arada. Yani torture porn filmi onlar. Scream falan slasher'a giriyor işte. Scream bir tane böyle maskeli adam camına gelecek. Seni öldüreceğim ya falan yapacak böyle. Sonra aniden dolaptan çıkıp saplayacak.
Bilmiyorum ya.
İşte kedi çıkacak, sen bir korkacaksın falan. Bu tam bir slasher filmi ama adeta böyle slasher filmlerinin e, bet sıkıcı gerçekçi versiyonunu yapsak nasıl olur gibi yapmışlar ve çok daha keyifli film çıkmış ortaya.
Hmm.
Yani çünkü slasher filmlerinde böyle şey şey durumlar var. İşte mesela katil ölmüş gibi gözükür, illa geri dirilir. Ee, işte Halloween'i falan düşün ya. O, o, o filmleri diyorum.
Ay bilmiyorum, bunlara slasher denmiyor gibi.
Yani slasher
Slasher deyince benim zihnimde gerçekten iğrenç, leş, et kan pornosu geliyor yani.
hanım bu kategorinin ismi slasher. Senin nasıl hatırladığın önemli değil. Bu kategorinin ismi slasher.
Anladım.
seksenlerden beri slasher.
Bilim ne diyorsa o Sungur. Eyvallah.
Aynen öyle.
Bilime teslim oluruz.
Sinemacılık böyle söylüyor. Slasher bunların ismi.
<laughs> Ya peki tamam.
Öteki kategorinin ismi de torture porn.
Tamam peki.
Tamam.
Gore diyen var chatte.
Gore genel kategori. Ee, neyse.
Okey.
Slasher filmi deyince aslında insan aklına hep ne gelir? Bir tane hanım kız bir evdedir. Bir tane de katil girer eve. İşte Halloween bunun en büyük örneklerinden. Scream onun bir nevi şaka yollu hani eleştirisi gibi ortaya çıkıp sonra o kategoriyi tekrar diriltip taşıyan. Ondan sonra işte şeyler çıktı ortaya. I Know What You Did Last Summer'lar falan filan çıkmıştı. Aslında geçenlerde oynadığımız Until Dawn'da bir noktaya kadar sanki slasher filmi olacak gibiyken senaryo bir noktada dönüşüp başka bir şeye geçti mesela.
Bu da tam bir slasher filmi bu arada. Ama işte bu filmin benim takdir ettiğim kısmı slasher filmindeki büyülü şeyi ortadan kaldırmışlar. Büyüden kastım şu. Ee, slasher filminde hep şey çıkarlar.
Kapı çalıyor.
Dur ben bakayım, sen otur. Kapı niye çaldı anlamadım ki.
Bilmiyoruz neden kapının çaldığını şu anda. Maşeş şuşeş.
Teşekkürler.
Bir şeyler oluyor. Ne geldi? Ha.
Götür gelmiş.
Hmm. Tamam. Korkunç bir şey yokmuş.
Heh.
Devam.
Ee, ne diyordum? Bütün bu slasher filmlerinde hep böyle şey tipi kurallar vardır. İşte katil böyle mesela saklanmak için banyoya girer kız. Katil ama çoktan banyoya girmiş, onu bekliyordur falan. Nasıl girdin sen oraya falan belli değildir. Yani hep böyle bir hafif supernatural durumları olur.
Hmm.
Yani Halloween'deki evet evet aynen.
Mantıklı açıklayamayacağım. Bir şekilde olmuş işte dedirten o sahneler.
Kız böyle bakar, eyvah katil peşinde, döner bir daha bakar, katil gitmiş. Şimdi teorik olarak katil hemen oradan gidemeyeceği için muhtemelen ağacın arkasında falan saklanıyor diye düşünürsün. Ama sonra kızın koştuğu yerde çıkar karşısına. Yani o slasher filmlerinde hep böyle bir katilin e, en sonunda bakire kız kendisinin kafasına bir şeyle vurana kadar genel olarak büyülü bir durum vardır. Hush'ta büyüsünü kaldırmışlar katilin.
Hiçbir büyü yok ortada.
Hiçbir büyü yok. Katil deniyor gibi evin etrafında geziyor ve ben o filmin o kısımlarından çok keyif aldım. Yani katil mesela kızı korkutmak için arka cama gidecek. Kız bakıyor camdan, katil böyle hırt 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 diye arka cama kadar koşuyor. İzliyor o da onun koşusunu gerçekten. Veyahut da işte, işte kız camı kapıyı kilitliyor. Adam girmeye çalışıyor. Kapılar mesela kırılmaz cammış, giremiyor. Ulan üst cama koşayım diyor. Üst camı da tam o gelmeden kilitliyor. Normalde kız üst camı kilitlediğinde katilin çoktan girmiş arkada çıkması gerekir slasher klişelerinde.
Hı hı.
Bu böyle bir nevi slasher filmlerinin klişeleriyle dalga geçen, dalga da geçmiyor aslında. Yani onları ortadan kaldıran
Dalga geçmiyor. Gerçekte yaşandığı zaman nasıl yaşanıyor bu olaylar?
ve klişeyi de ortadan kaldırıp gerçekçi bir yere taşıdığı için farklı bir tat katıyor filme tümüyle.
Nasıl yaşanmış olabilir? Bunu anlatıyor yani.
Yani aslında beklediğin şeyler olmuyor üst üste bir türlü. Ee, ama bir yandan da şeyi korumuş. Başroldeki kızımız hem akıllı gibi hem de aptal biraz. Yani slasher'larda genel olarak aptaldır şeyler.
Ya aptal değil de şoka giriyor yani.
Yani victimler hep çok aptaldır slasher'larda. Ay şimdi ne yapacağım falan böyle. Vazo alır kapının yanında bekler, öbür taraftan gelir illaki falan. Bu hanım kız bayağı planlar planlar yapıyor. Güzel de dövüşüyor ama yer yerde hakikaten insanı kudurtuyor. Artık kız şunu al da vur buna diyorsun bir türlü. Hamle de yapamıyor. Korkuyor belki de senin dediğin gibi. Ee, katil de şey, insan. Yaralanınca gerçekten o yaraları yüzünden bazı şeyleri yapamaz hale geliyor. Yani o da böyle aklınca ha, aklınca kendini slasher zannediyor.
İnsanüstü bir varlık değil.
Aslında o da çok ilginç. Yani o böyle Scream filmindeki zalim katil zannediyor kendisini. Kıza böyle haha senle oyun oynayacağız falan filan diyor.
Hmm.
üç dakika sonra boynuna çekici yiyince anam filan diye devriliyor gidiyor. Yani sen de büyülü bir varlık değilsin çünkü.
Evet, bu tarz katillerin aslında ne tür ezikler olduğunu çok güzel anlatıyor bence film. Hem de hiçbir bilgi vermeden, sadece adamın oyunculuğu ve senaryo vesilesiyle. Ee, e, kendilerinden güçsüz olduğunu düşündükleri canlılar, bu kadın olur, erkek olur, hayvan olur, çocuk olur.
Kendilerinden güçsüz olduğunu düşündükleri canlılar karşısında onları ezerek güçlü hissetmeye çalışan ve bu sebeple de işte şiddet failine, katile bilmem neye dönüşen ezik ezik tipler bunlar aslında. Filmin daha en başında onu bence çok iyi anlatıyorlar. Çünkü adam hani e, kadının üzerinde salt bir dehşet, bir terör yaratmaya çalışıyor. Onu korkutmaya çalışıyor. Çünkü ancak o şekilde var olabiliyor. Ancak kendisinden güçsüz olan bir başkasını ezerek kendini güçlü hissedebilecek kadar aslında zayıf ve nasıl diyeyim ezik bir karakter yani. Ee, ama işte kolunda güç var diye, kası var, bilmem nesi var diye önüne çıkan insanları öldürüyor falan. Yani e, nasıl diyeyim böyle hani bu tarz filmlerde bazen de psikologlar olur ve doğrudan psikologların ağzından çözümleme dinlersin ya veya psikoloğun terapi yaptığını, yaptığını görürsün.
Hı hı.
E, katilin veya bazen kurbanın psikolojik durumunu ha e, kurbanın veya katilin psikolojik durumunu onların ağzından direkt dinlersin.
Halloween'de, Psycho'da, Scream'de. Aha, üçünde de var bu.
Bu filmde hiç psikolog miskolog koymaya gerek kalmadan adam hem oyunculuğuyla kendisine yazılan senaryoyla anlatmış bence psikolojik durumunu görebilene yani. Tek yapmaya çalıştığı şey çünkü en başta hani kurban olarak gördüğü insanı böyle korkutmak, avucunun içine almaya çalışmak falan.
Ee, ve beceremiyor onu ilginç bir şekilde.
İyi bir anlatımdı.
Yani kız filmin ilk yarısında çok akıllıca mücadele ediyor.
Evet evet.
Ee, senaryosu çok iyi bu filmin.
Hmm, gerçekten öyle.
Yani bir vakittir izlediğim en iyi yazılmış senaryolardan bir tanesi. Matematik gibi tık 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 yazmışlar. Yani bu derece akıllıca, bu derece son dakika cebinden çözüm çıkarttım, aptal sonuçları olmadan e, kurulmuş bir senaryoya çok az rastlıyorum ben. Çünkü bu öyle bir senaryo ki gerçekten kıçı başı her yeri tutuyor. Bu tarz filmlerde çok fazla şey olur.
Hmm,
Son dakikada anlamsız bir şey olur, Deus Ex Machinalar olur, meğer katilin şöyle bir numarası varmış, meğer o oradaymış, bizim haberimiz yokmuş. Seyirciyi şaşırtmaya çalışmalar falan. Mesela seyirciyi şaşırtmaya hiç çalışmıyor film. Yani aslında birazcık dedektiflik filmi gibi seni de delilleri tümüyle önüne koyuyor. Sen de çözebileceğin bir noktaya seni çekmeye çalışıyor. O da çok takdir ettiğim bir şey. Yani e, kız kapıyı kilitliyor. Adam diyor ki işte sen yeterince korkana kadar içeriye girip seni öldürmeyeceğim falan diyor kıza. Kız sağır bu arada arkadaşlar. Filmi bizden iz, ilk kez bizden dinliyorsanız kızın sağır olması da senaryoya çok hizmet ediyor. Ee, ve ondan sonra işte bir kedi fare oyunu gibi bir şey başlayacak hesapta aralarında.
hmm,
Ama bir türlü kedi fareye dönüşmüyor. Çünkü katil de zannettiği kadar üstün bir varlık değil. E, işin ta başlarında bileğine şey yemesiyle, E, çekiç yemesiyle sakatlanıyor.
Çekiç.
Ama o da kızın elektriğini kesiyor. Bu sefer işte katil içeriye girerim zannediyor kendisini sürekli. Meğer kızın camları kırılmaz ve mermi geçirmez cammış. O da köyün ortasında yaşadığı için e, oraya sağlam cam koymaya akıl etmiş. Gerçekten kıramıyor camları. Yani bir noktadan sonra içeriye girerim diye düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Meğer dağda yaşadığı için kız o camları sağlam yaptırmış. Öte yandan
Acaba kız mı yaptırmış yoksa evi kiralamış mı, ne yapmış o belli mi?
ha yok, onu bilmiyoruz işte. Ama ko- uzun zamandır komşusu olan ve dili öğrenen biri olduğuna göre kendisinin diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Ee, <coughs>
Bir yıl oldu diyor ama orada kardeşiyle konuşurken bir yıldır yoksun piyasada diyor. Ben sanki şey gibi anladım orada. Hani o sevgilisiyle ayrılmış, sonra büyük şehirden ayrılmış, bir ev bulmuş kendine, gitmiş yerleşmiş gibi.
tamam, olabilir.
Belki de öyle bir şey.
Ee, yani şey matematiği çok iş, iyi işliyor. Yani kız nok bir noktada evde kapalı kalıp yani bir odaya saklanıp eline bıçak alıp beklemek yerine e, <laughs> eline bıçağını çekicini alıp üst kattan çıkmaya çalışıyor. Ve şey
Var ya <laughs> ben film izlerken öyle düşündüm. Kızım yapacağın hiçbir şey yok. Evde ne kadar bıçak varsa al, bir odaya kapan bekle.
Hmm, evet.
Aklımdan bu geçti yani.
İşte onu yapmak yerine çok akıllıca bir şey yapıp, çünkü bu tarz filmlerde hep şeydir işte seyirciyi korkutmaya şaşırtmaya oynar normalde bu tarz filmler. Kolay senaryo yazarlar. Kolay senaryo nedir? Kız katile bakar, katil nerede acaba göremez. Biraz evin içerisinde gezikir. Katil oradan bir anda çıkar, korkarsın.
Hmm,
Onun yerine kız camdan bakıyor. Ya evin dört tarafında cam var. Katil de aklınca böyle saklanmaya çalışmıyor. Yani katil aslında ha katil biraz daha akıllı bir tip olsa çok avantajı var aslında kıza karşı ama o aklınca böyle yani kendi egosundan ötürü şey yapıyor.
hmm. Kendi bir şey zannediyor.
Oyun oynayacağım kisvesi altında. Hiç saklanmadan oradan oraya gidiyor sürekli. Hep böyle şey haha buradan girerim falan uğraşıyor uğraşıyor. Bir yerden de giremiyor salak bir türlü. İşte şey sahnesi çok iyi. Bakıyor katil arkada öldürdüğü diğer kızın cesediyle uğraşıyor. Arabaya bir şey atıyor ön taraftan. Arabanın alarmı devreye giriyor. Kumandayla açıyor. Camdan izliyor sonra katil böyle panikle eyvah arabayla mı gidiyor ben onu düşünmedim falan diye panik olup arabaya koşuyor. Koşup arkada kızın cebinden şey almaya çalışıyor. Cep telefonunu almaya çalışıyor. Alamıyor sonra ama hani kız da boş değil. Yani onun da planları var. Ee, daha sonra çatı katına çıkıyor. Bakıyor katil crossbow kullanıyor. Çaktırmadan katilin elinden crossbow almaya çalışıyor. Ama başarılı olamıyor. Çünkü hiç kimse büyülü olarak başarılı olamıyor bu filmde. Hani çünkü şeydir ya, katil yirmi iki kişiyi tek bıçaklamada öldürür normalde slasher filmlerinde. Ama son bakire kız geldiğinde o onun kafasına tek bir vazo vurur ve işte kız, adam da testereye yuvarlanır ve böyle tuhaf biter o filmler genelde. Onun yerine yani kız adamın elinden crossbow almaya çalışırken bacağına yiyor crossbow'u. Mahvoluyor bu arada çünkü şey ve o kan kaybından öleceği seviyede ciddi bir yara.
Hmm, hmm.
Ve onu da işliyor film. Yani bir tane crossbow yedin ah işte kötü oldum falan değil. Ciddi ciddi onu bandajlayamadığı için, düzeltemediği için e, kan kaybından ölme noktasına gitmeye başlıyor kız. Bir anda timer giriyor film aslında. Senaryo açısından çok başarılı.
Ama bir yandan da katilin elinden crossbow'u alıyor. Yani yiyor yarayı, crossbow'u alıyor.
Hmm. Ve çok başarılı bir şekilde alıyor.
Kullanamıyor ama şey yani sürekli böyle bir şey durumu var. Hani o bir hamle yapıyor, o bir hamle yapıyor. O bir dezavantaj alıyor, o bir dezavantaj alıyor. Birbirlerini bitirecekler ama şeyde büyük hata işte. Komşu geliyor ya bir, bir yerde.
Hmm.
Ya ne yapıyorsunuz kardeşim siz burada?
Evet.
Orada mesela şey çok ilginç. Mesela bak yine bir slasher filmi klişesinin tam tersi. Komşu geliyor. Komşu bir bakıyorsun boylu boslu sporcu bir herif, böyle dağ gibi bir herif. Normalde ne olur? Slasher böyle iki bakar etrafa, hop falan çıkar öldürür, bir anda bitirir herifi. Aksine bizim katil herifi görünce tırsıyor böyle, lan diyor boylu boslu herif, ben bunu dalsam beni döver diyor.
Polismiş gibi davranıyor.
Polis taklidi yapmaya başlıyor. Merkezi arıyor hesapta. Abi telefonunu alabilir miyim çekiyor. Herifin elinden telefonu alıyor. Komşu da deniyor değil ama katilden şüpheleniyor. Kafasına vurup taşı öldürecek. Bizim kız orada dikkatini dağıtıyor herifin.
Maalesef.
Komşu ölüyor boşu boşuna.
Evet, çok büyük hata. Çok büyük aptallık bu arada yani.
Tabii.
Yani ka- bahçede katil var, komşu ne, ne olduğuna bakmaya gelmiş. Sen de o sırada cama vuruyorsun.
Hmm.
Adamlar yan yana lan.
Tabii.
Çok büyük hataydı.
Ee, yani orada işler çözülebilecekken kızın hatasıyla mahvoluyor. Ondan sonra çok güzel. Yani şey de çok iyi. Filmin başından yerleştirdiği her şeyi parça parça kullanıyor. İşte komşusunun işaret dili öğrenmesi, kızın sağır olduğunu bizim oradan öğrenmemiz, kızın yemeği yaktığı için yangın alarmını devre dışı bırakması ama o sırada yangın alarmının aşırı güçlü olduğunu bizim öğrenmemiz.
Hı hı.
Kız sağır olduğu için yangın alarmı o kadar güçlüymüş ki yangın alarmı devreye girince onun titreşiminden uyanıyormuş. O yüzden çok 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 güçlü yangın alarmı kullanıyormuş diye.
Hı.
Filmin başında böyle bir küçük bir detay atıyorlar kenara. Yine filmin şeyinde kız kitap senaryo yazarı, kitap yazarı olduğu için bir sürü sonunu getirmeye çalışıyor her hikayenin. Bir noktadan sonra artık çaresizlikten farklı alternatif sonlar düşünmeye başlıyor, deniyor. En doğrusunu bulmaya çalışıyor.
Bir de şey de çok güzeldi. Kendisini sakinleştirmeye çalışıyor ve başarıyor ve farklı sonları düşünüyor.
Hmm.
Şimdi şunu yapabilirsin, şimdi bunu yapabilirsin. Hani hızlı düşünme kapasitesi var kızın.
Ve o yangın alarmı filmin başında o kadar aslında senarist böyle kıps yapıyor ki ya kızım al şu yangın alarmını da al şu herife deyip durdum ben izlerken sürekli.
Güzeldi. Deyip duruyorsun. Bir de yemek yaparken bir sürü bıçağı olduğunu falan da görüyorsun.
Evet.
O yüzden de şey diyorsun. Ya olsana bıçağı eline, olsana bıçağı eline deyip duruyorsun.
Aynen. Filmin belki tek hatası, filmdeki tek akıllıca çözümü aslında filmin başında sana biraz kıps yapıyor. Sen de dikkatli bir seyirciysen onu fark ediyorsun.
Ya iyi de o istediği kadar yüksek sesli olsun.
Kızın aklına gelmiyor.
Adam dışarıda.
Hmm.
Yani çok kısa bir süre uzak tutabilirsin ses ves- vesilesiyle adamı. Onu en başından kullanmasının bir mantığı olmazdı bence.
Yani ee, güzel, çok matematiği güzel bir film. Ha öyle dünyayı değiştirecek aman aman mükemmel bir filmi değil.
Ay canım hangi film öyle canım?
Yani hele de altı altıda incelediğimiz filmler arasında.
Kaç tane film öyle?
Ama senaryosu ve matematiği bu kadar düzgün, e, at götten aniden bilmem işte oradan bir şey çıksın, öyleyken de öyle oluvermiş.
Evet evet. Gayet iyi.
Yani bütün film kız onunla uğraşıyor uğraşıyor uğraşıyor. En sonunda işte o alarm mevzusunu kullanıyor da adamı öldürecek hale geliyor. Yine de adam kendisinden daha güçlü olduğu için kız da boğazlanacak, yani zar zor kurtuluyor elinden.
De adamın elinden telefonu alıp da dokuz on biri arıyor en sonunda da şey geliyor. Kurtuluyor yani. Çok da aslında küçücük bir olayı anlatıyor film.
Hı hı.
Ama e, dar alanda çok kaliteli, çok detaylı, dikkatli yazılmış bir senaryo.
Ve en sonunda ölmeyi göze alıyor zaten.
Hmm.
Yani öleceğine karar veriyor. Bir şekilde ölecek.
Kan kaybından öleceğini fark ediyor zaten.
Evet evet.
Madem öleceğim deyip aslında oradan bir cesaret alıp farklı planlara geçmeye başlıyor. Güzel. Ben çok takdir ettim filmi.
Hı.
Yani böyle hani aman da işte bu sene izlenecek en iyi on filmden bir tanesi hayatta değil. Ama bazen
Ya zaten öyle olsa altı altıda konuşmayız.
tabii şeyi hatırlattı bana birazcık. Coherence filmi vardı, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ya da işte e, Estoy Usando El Taimando diye bir tane İspanyol zaman filmi konuşmuştuk biz bu seride.
Acaba hangisiydi?
Los Crimenos Taimos. Hatırlıyor musun? Pembe kafalı, sargılı kafalı adam vardı.
Duermos. Bir şey Duermos'tu.
Ha.
Hmm.
Ha işte. Kronos. Zamandır o. Kronos.
Duermos.
Kronos. Muenos. Buenos. <laughs> Neyse.
Neyse, tamam, evet.
<laughs> Yani böyle şey senaryosunun e, yapısının kalitesinden ötürü sadece bana o iki filmi hatırlattı. Ki onlar bilim kurgu filmi aslında. Yani katil filmlerinde genelde bu kadar senaryoyla kimse uğraşmaz. Katil dolaptan çıkar, birinin ciğerinden sokar, öbürünün gözüne bıçak sokar. Biz böyle ay öldürdü katil vallahi deriz, film biter. İyi bir filmdi o açıdan.
Evet.
Hı.
Yalnız yine de öyle bir e, ortamda tek başına yaşayan sağır bir kadın olsam yanıma iki tane köpek, üç dört tane tüfek, dört beş tane küçük silah falan alırım. Ayrıca da
Bak Los Crono Crimenes ya da Time Crimes'mış filmin ismi. Teşekkürler chat.
Time Crimes vardı. Bir de e, uykusunda kadına tecavüz eden bir adamın olduğu bir film vardı.
Los Cronos Crimenes. Ha o başka.
O, o da Duermas bir şey bir şeydi.
O da Estoy Apartmanos Bakıcıos Hademeos.
Neyse. Yani öyle yapmak lazım.
<laughs> Hiç o değil benim benzettiğim film.
Böyle evlerde tek başınıza e, yaşayacaksanız, hele de engelli falansak, hani engelli olmaya gerek yok canım yani tek başına yaşamaya karar vermiş bir insan olmak yeterli. Mutlaka silah almak lazım. Bir de şeye ben çok taktım işte, e, elektrik kutusu ne deniyor ona? Evin dışında ya. Abi ona niye bir kilit vurmuyorsun? Yoldan geçen herhangi bir manyak gelip senin elektriğinle uğraşabilir yani. Bir kilit altına alsana yani. Tam şuraya yattı seninki, aman dikkat et.
Bu da iyice mızmızlandı ha.
Ona çok, o çok bana tuhaf geldi. Bir önlem alsana, bir güvenlik önlemi alsana yani. Ormanın ortasındasın diye güvende mi oluyorsun? Değilsin. Bilmiyorum, o kutuya ben mutlaka bir kilit vururdum ve birkaç silah olmadan asla öyle bir yerde yaşamazdım.
Pompalı tüfek. Bir de bir de Amerika'dasın. Git Walmart'tan iki tane al. Yani taksitle satıyorlar. Migros'ta satıyorlar yani Amerika'da tüfeği. Git al. İki tane de şey koy içerisine. Büyük saçma koy. Hayır bırak katili, kurt gelir ayı gelir. Ormandasın yani, anladın mı?
Tabii her şey olabilir.
Ben kurttan ayıdan o kadar korkmam yani.
Evet yani
Ama insandan daha çok korkmak lazım.
bir kızın tüfeksizliği, iki duyma engellisin.
Engelli olması.
Duyma engelliysen hızlıca apartmanın etrafına, yani yaşadığın binanın etrafına şey yerleştirmen lazım.
Var ya. Kangal köpeği yerleştirmen lazım abi. Abi or ortamda bir tane kangalın olacak.
Kangal köpeği okey.
Yemin ediyorum sırtın yere gelmez.
Kangal okey. Bir de hareket sensörlü ışık da fena olmayabilir.
Boynunda da şöyle o tamam öyle teknolojik çareler de düşünülür de bir tane kangalın olacak. Bak şu an dank etti. Bir de böyle o dikenli tasmalardan alacaksın. Var ya hiçbir şey olmaz abi. Bütün kapılarını aç yat. Fıstık gibi olur.
Evin içine Doberman, dışına kangal koyacaksın.
Doberman'ı falan karıştırma. Bir tane kangal. Herkese bedel.
Şey çok ilginç. Ee, sen şimdi izlemezsin onu, sıkılırsın. Tepenin Gözleri filmi var. The Hills Have Eyes.
Film filmi ha.
Ha, bir grup mutant bir grup aileyi katlediyor.
Ay evet evet evet.
Hamile bebekleri falan öldürüyorlar böyle hardcore yani.
Aman iğrenç tamam.
Ha tamam. O filmde işte mesela ailenin köpekleri var iki tane. Minnoş minnoş takılıyorlar böyle. Ailenin iki tane üyesi öldürülünce o köpeklerden ikisi birden bir gaza geliyorlar. Filmin yarısında katillerin anasını ağlatıyorlar. Şey çünkü böyle, böyle yarı adam boyunda büyük köpekler var ya, modelini bilmiyorum köpeğin gerçekten.
Bravo.
Hatta işte filmin bir yarısında neyse işte bir, filmin bir noktasında köpeklerden bir tanesi ölüyor.
Cinsi olur <laughs> köpeklerin modeli diye.
Son kalan köpek inanılmaz, filmin sonuna doğru artık böyle milleti katilin elinden falan alıyor böyle yani şey.
E, film çekilirken hayvana bir şey olmamıştır inşallah ya.
Yok canım.
O da bir de o var.
Ka- katillere bir şey olmuş.
Köpeğe rol mü yaptırmışlar?
Arizona'nın çölünde çekmişler. Bayılmış mayılmış millet. Köpeğe rol yaptırmamışlar canım. Has diye salmışlar. <laughs> Katil muhtemelen daha kötü olmuş. <laughs> Köpe köpeğe ne olacak? <laughs> Zincirinden salmışlar vahşi köpeği adamın üstüne. Neyse şey ilginç. Yani gerçekten e, boylu boslu köpek sinirlendiği zaman aşırı tehlikeli bir şey oluyor. Hiç öyle küçümsenecek bir şey değil. Yani köpek sahibi olanlar ya da
Ya Kangal, sen Kangal'ın karakterini huyunu falan biliyor musun?
kangalı bilmem de sokak köpeği ısırır gibi oldu beni bir iki kere.
Muhteşem bir şey oğlum.
Sinirli bir köpek çok tehlikeli bir şey.
Hmm.
Hiç öyle şey değil yani.
Sokak köpekleri beni de ısırdı ya sorun değil.
Hmm.
Bazen ısırıyorlar.
Beni ısırmadılar hiç. Yalnız bir gün şey olmuştu. Sokakta yürürken böyle bir havlıyor ben geçerken. Yani böyle dedim ki tamam hani havlar ben de yanından yürürüm falan. Hiç öyle değilmiş. Hayvan aparta geçti bir anda, saldırıya geçti. Ben çok tehditkar bir şey yapmadım yani.
<laughs> Olabiliyor.
Neyse ki zinciri varmış hayvanın. Bayağı böyle zincir kurtardı beni orada. Ama şey çok ilginç. Yani böyle öyle bir daldı ki. Bu hangi şeyimde hatırlamıyorum. Üstümde böyle hoodie var. Montun içerisinden hoodie'yi ısırmış böyle diş deli yani hayvanın dişine takıldım bir süre.
Hmm.
Öyle devam ettim. Kolumu ısırsa mahvetmişti muhtemelen.
Ucuz kurtulmuşsun aşkım.
Evet öyle şey gibi değil. Hani git buradan minnoş ısırığı değil. Azgın bir köpekmiş o belli ki. Ama tehlikeli bir şey köpek cidden. Evet ben olsam ormanda tüfek ve köpek. Bunlar önemli şeyler. Onu da buradan da bütün seyircilerimize
Golden Retriever falan almam ben yani. Direkt kangal getirtirim. Sivas'tan Amerika'ya. <laughs> Galiba bu arada yurt dışına çıkması yasak kangalların. Sanırım öyle bir şey var. En azından bir kırma mırma bir şey bulurum yani.
chatte chatte Abdullah demiş ki kangalımız dedemi ısırmıştı. Mandıraya vermiştik. Orada da atı ısırmıştı demiş.
Deden kesin kötü bir şey yapmıştır. Kusura bakma. Dedeni savunamayacağım Kangal karşısında.
Evet, kangallar iyidir ya. Neyse. Kangal da burada bulamıyorum normalde. Neyse, buradan kangal muhabbetine girersek de o da bitmez sevgili arkadaşlar. O zaman haftaya ne yapıyoruz? Konstantin mi?
Konstantin eğer e, mümkünse.
Konstantin olsun. Tamam. Chat'te bir arkadaş da Ritual'ı sormuş. Kanalda bak, Ritual filmini iki hafta önce falan konuştuk.
Evet.
Hemen oradan izlersin muhabbetimizi.
Konstantin'i de epey bir istemiştiniz. Biz şeytanlı cinli filmlerden bahsederken ona yetiştirememiştik yani zaman kalmamıştı. E şimdi bari hadi konuşalım olduk. Netflix'e de gelmiş. Ee, hep beraber izler konuşuruz.
Okey. Ee, o zaman altı altıdan bu bölümlük bu kadar. Canlı yayında izleyenler siz bir yere kaybolmayın. Maceralarımız devam edecek. Haydi görüşürüz. Playlist'te diğer bölümler duruyor. altı altı muhabbetlerini beğendiyseniz onlara da bakın. Hadi bay bay.